Arkadaşlar merhaba herkese. Şimdi size ulusal kanalları, tüm maçları e, izleyebilme uygulamasını göstereceğim sizlere. Öncelikle e, internete giriyoruz. Hemen şuradan ben daha önceden linki kopyalamıştım. Şuraya yapıştırıyoruz. Hmm, dosyayı. Bunu Tribün A P K'yı indir diyoruz. Buraya tıklıyoruz. Ben daha önce indirmiştim tabi. Hemen size tekrardan göstereyim ben de. İndire basıyoruz. Bu indikten sonra e, dosyalarım bölümüne giriyoruz. Android telefonları için. Hmm, dahili depolama birimi. Ben genelde Download klasörünü seçmiştim. Dosyayı buraya iniyor. Daha sonra Tribün A P K'yı kuruyoruz. Şu şekilde. Virüs tespit edilemedi diye bildirim geliyor zaten. Hemen bekliyoruz o esnada. Burada yazıyor zaten. Bazen reklam da çıkıyor böyle bu şekilde. Hemen Bein Sport bir, iki, üç, dört hepsi burada yazıyor. Ulusal kanallar, belgesel kanallar. Yani görüyorsunuz, tıklıyorsunuz mesela. Gördüğünüz gibi. Yani sorunsuz çalışıyor. Ama bilginiz, bilginiz olsun. Ee, bu bazen kapanıyor böyle uygulama. Yenisi geldikçe yine paylaşacağım. Dediğim gibi. E, aklınıza takılan bir yer, yer olursa yorumlar kısmında belirtin. Yani elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Herkese sağlıklı günler dilerim.